Homo-sapiens, bilen insan ya da Homo-sapiens-sapiens mi demeli? Bildiğini bilen insan. Gerçi artık şunu da biliyoruz, evet. Kendisini devam ettirmeyi başarabilmiş tek homo türüyüz. Bizim soyları tükenmiş olan diğer cinsdaşlarımız da oldu. Ya da evet, bizler homo-narrans mı demeli? Hikayeler anlatan insan. Kendimizi tanımlamak için kullandığımız o hep bir kavram vardır ya, biyo, psiko, sosyal varlık. O son derece yeterli, temel ve güzel bir tanım aslında. O kavram içerisinde söylenen, o muhteşem üçlü içerisinde hiçbirisi yok ki gerçekten üzerine çoklu bilim dalları geliştirmeye, kendisini öğrenmeye ömürler adamaya ve yine de bütün bu yapılanların hükmünün yine kumsalda tek bir kum tanesi hükmünde olmayacağı olsun. Yani o kadar yetersiz kalacağı olsun. Bu üçü için de geçerli. İlk olarak açık ve net bir şekilde gözüken, görmesi daha kolay olan biyolojimiz var tabii ki. Fiziksel varlığımızın %100 dayandığı, bunun görülebilir manada aşikar olmasının yanı sıra tüm o manevi diyebileceğimiz, mistik diyeceğimiz o şeylerin de aslında, o düşünsel diyebileceğimiz tüm o yanlarımızın da aslında bu şeyin üzerinde gösterilebileceği tam bir kaçınılmaz uğrak noktası burası. Bu dünyadaki evimiz, biyolojimiz yegane bu dünyadaki uğrak noktamız. Çünkü bütün bunları bir de beynimizi, sinir sistemimizi onları da hesaba katarak düşününce. Sonra o psikolojimiz, psişemiz, ergosum diyen yanımız. Platon'a doksaları, onun içini dışını tanımlattıran, Heidegger'e varlığın evini arattıran ve Hallacı Mansur gibi mistiklere de enel hak dedirten o mistik yanımız. O biyolojimizin mini minnacık olan tarafına karşın bizi kendimizi gezegenlerden, evrenlerden büyük hissettiren o tarafımız. Psişemiz ve aslında süptil bir özümüz. Ve aynı zamanda belki de bu biyolojimiz ve psikolojimiz dediğimiz şeyler de bizim aynı şeye bakıp ama ilk başta bir önden bakıp bir arkadan bakıp sonra aynı şeyleri farklı farklı yorumlamamızdan mı ileri geliyor aslında bu fark acaba? Kim bilir? Ama bütün bunlar bir kenara. Ben şu anda özellikle hepsinden de bu ikisinden de gayrı sosyal tarafımıza daha da bir büyüteç tutmak istiyorum. Bu önceki ikisi kadar acayip o da çünkü. Homo-sapiens olarak, tür olarak her şeyimizi borçlu olduğumuz bir yanımız çünkü bu da. Çünkü sosyalliğimiz olmadan tür olarak bugünlere mümkün değil gelemezdik. O biyopsikososyal diye saydığımız yanlarımızda o biyo ve psiko kısımlarının gelişip bugünlere kadar, bugünlerdeki haline gelebilmesi için göbekten bağlı olduğu bir yön o sosyallik de çünkü. Ve tabii burada sosyallik dediğimizde o kelimeyi tabii normal günlük manasında algılamamak lazım. Burada sosyallik diye kastettiğimiz bir Öteki ile gerçekleşen her şey. Buradaki ötekilere de sizin dışınızdaki kalan bütün özneler dahil bu ötekilere. Anne ve babanız da dahil. Herkes. Ve evet, bir ötekine bu düzeyde ihtiyaç duymayan canlılar da mevcut. Ve hatta ve hatta sayıları sanıldığından çok daha fazla. Ve hatta ve hatta doğumdan itibaren bir ötekine hiç ihtiyaç duymayan canlılar da mevcut. Canlılık çok enteresan. Ve evet, ilk olarak ebeveynlerimize, anne ve babamıza olan o doğumdan sonraki bağlılığımız ve daha sonrasında toplum diye adlandıracağımız o insanlara olan yönelik olan bağımız, tüm bunlar düşünüldüğünde bu bizim için hiç geçerli değil belli ki. Yani o ihtiyaç duymadan yaşayan canlı sınıfında olmak. Önce bağımlı ve daha sonra kaçınılmaz olarak da bağlıyız birbirimize. Bu bağlılık şöyle baktığımızda önce memelilerde, daha sonra daha fazla bir şekilde primatlarda ve bizde de daha sonrasında işte bizde de pik yapmış bir şekilde mevcut. Ki zaten dediğimiz gibi bu sayede bugünlere bir tür olarak Homo-sapiens olarak belki gelebildik. Çünkü düşününce Homo-sapiens-sapiens olarak dünyaya ilk başta adeta bir prematüre olarak geliyoruz. Çünkü düşününce uzun bir ebeveyn bakımı olmadan ilk başta hayata giriş yapabilmemiz ve daha sonra adına toplum dediğimiz insan grupları olmaksızın da hayatta kalabilmemiz pek mümkün gözükmüyor. Veya düşününce bir şekilde hayata devam edebilsek dahi onu bugünkü manada insan olarak, modern insan olarak yapabilmemiz hiç mümkün gözükmüyor. Çünkü bu noktada parantez içinde şunu hatırlatmak gerekiyor. Bir düşünün. Son 8000 yıllık hayatımızda diyelim. Şu an pik yapmış noktada olarak dokunduğunuz, kullandığınız, yaşamınız içerisinde faydalandığınız ne varsa, materyal veya düşünsel olarak fark etmez, kullandığınız ne varsa bir başka insan olmadan bu kullandıklarınızın kaçına ulaşabilirdiniz? Buna hem materyaller dahil hem de düşünsel, kültürel çıktılar ve gelişmeler dahil. Şu an kendi yaşamınıza baktığınız zaman kullandığınız şeyler kapsamında düşündüğümüzde bunların kaçına tek başımıza ulaşabilirdik? Buna malzeme, materyal, maddi şeyler de dahil veya o işte insanlığın biriktirmiş olduğu tüm düşünsel, ideal, mana içerikli tüm o yaşamsal görgü de buna dahil. Bütün bunları çıkardığınız zaman ortada koca bir primat kalıyor zaten. Sadece biraz daha marjinal bir primat. Yani dolayısıyla burada bahsettiğimiz bu sosyallik tüm ekstravertlere ve introvertleri de dolayısıyla kapsıyor insan olmalarından dolayı. Burada çünkü tüm tür içine yayılmış, canlılığı kapsayan bir sosyallikten bahsediyoruz. Veya olayı bir tık daha ileri götürün. Daha neler neler var. Çünkü düşününce tür olarak kültürümüz ve sosyalliğimiz ileri düzeyde önemli. Çünkü dil bile öğrenemiyoruz bu olmadığı zaman. Dil bile öğrenemiyoruz çünkü. Çünkü belirli bir yaşa kadar ilk ötekileri olan anne ve babasıyla iletişim kurmamış çocuklara o raddeden sonra artık hiçbir şekilde dil öğretemiyorsunuz. En azından Baştaki olduğu seviyede. Hiç dil öğrenmemiş bir insan içinse dualiter manada bir algı paradigması geliştirememesi yönünde bu yönde de bazı teoriler var ki bu tamamen de mantıksız durmuyor açıkçası. Ama buraya kadar anlattıklarımız bu şeyler aslında biraz geçmişi tekrardan şöyle bir yeniden analiz etmek aslında. Çünkü şu an geldiğimiz durumda bunlardan daha fazlasına basmış bulunmaktayız. Daha fazlasını barındırıyoruz aslında. Son 30 bin yıldır belki de. Hikayeler anlatan insan. Buradaki hikaye kelimesi de tıpkı sosyallik kelimesinde olduğu gibi gündelik manada algılanmamalı. Veya bildiklerini anlatan insan mı demeli? Bütün bildikleri artık belli ki fazla gelmeye başlamış. O da bunları burada anlatmaya başlamış belli ki. Belli ki artık uzun bir zamandır bilme eyleminin de yanında ona bu artık bildiklerini anlatma eylemini de eklemiş. Hikaye anlatmak demek geniş kontekste aslında burada herhangi bir şeyi anlatırken o anlatılan şeyin karşı taraftan daha iyi anlaşılması için buna ekstradan renk, biçim, boyut, bütünlük katmak demektir aslında. Bu anlatılan şey, o anlatıcının anlattığı insandaki bu özellik, fiziksel bir gerçekliği betimliyorsa bu anlatılan şey gerçek, zihinsel bir gerçekliği, içsel bir gerçekliği betimliyorsa anlatının, o zaman da kurgusal oluyor zaten hikaye anlatımında. Sahi on binlerce yıldır temel manada maceralarımızdan birisi değil midir aslında bu düşününce? Bu hikaye anlatmak, yazı, ses, anlatı, retorik, müzik, ritim hepsi aslında hikaye anlatıcılığının mutfak malzemeleri. Bunlar hepsi aslında gerçeğe, gerçekliğe farklı porsiyonlarda, farklı noktalardan dokunan şeyler bu saydıklarımız. Ve bu konteksten düşününce hikayeler anlatan insan homo narrans'ı. Özellikle resim ve müzik düşününce hepsi bunlar değişik değişik biçimlerde anlatmamış mı bizi tarih boyunca? Resim, söz, müzik ve davranış, beden ve retorikten doğacak olan tüm o ifadeler, tüm o diğer bunların kombinasyonu, göz ve kulakla alakalı olacak olan her şey. Günümüzü düşününce de zaten sinemanın yeri aslında apayrı. Tüm bu saydığımız sanatların çünkü hepsinin mükemmel birer karışımı adeta. Tıpkı eskiden o karanlık mağaralarda, o yanmakta olan ateşin ışığında, birbirimize mağara duvarlarında resimler çizerek hikaye anlattığımız gibi, şimdi de bu sefer sinema salonundaki karanlık ortamda, projeksiyon makinesinin ışığında bu sefer resimlerden de daha üstün olarak hareketli resimler, animasyonlar, müzik ve tiyatro kullanarak yine aslında tam olarak eskisi gibi birbirimize hikayeler anlatmaya devam etmiyor muyuz o sinema salonunda? Hikayeler anlatan insan. Başka bir bakıma da anlamı anlatan insan mı demeli acaba? Her zaman karnımızı doyurduktan sonra ve güvenlik ihtiyacımızı da sağladıktan sonra anlamı aramışız. Buldukça da onu sürekli anlatmaya çalışmışız birbirimize belli ki. Bütün o anlama, manaya yönelik tarih boyunca bulduğumuz o her şey, tüm o dinlerimiz, ahlaka dair bulduklarımız veya kişisel anlamda ruhsal dünyalarımızdaki o kişisel ilerlemelerimiz, bütün bunların yansıttığı anlama dair her şey, bunlara dair bulduğumuz herhangi bir anlamı bir başka ötekine anlatmadığımız takdirde Adeta o anlamı tam bulmuş, hissetmiyor gibi bir şeyin içine düşüyoruz galiba. Böyle bir şey sanki. Bunu anlatmayı o denli önemser hale gelmişiz. Çünkü paradigmamızı anlattığımız zaman bir ötekine, bir başkasına, kendi yaratımımızı da veya o anlatılan paradigmanın yaratımı da böylelikle mümkün kılınmış oluyor sanki. Bu yaratımın gerçekleşmesi hem o ötekinin hem de kendi gözümüzde. Burada çoklu bir boyut var sanki. Zaten düşününce psikoterapinin de köşe taşlarından birisi değil midir anlatmak? Travmatik hikayelerimizi anlatmak. O travmalar ki anlattıkça bilgeliğe dönüşmeye başlar birer birer. O birbirlerinden kopuk, insana acı veren o anı adacıkları birleşip kocaman bir kişisel bir vizyona dönüşür. Tekil bir adaya dönüşür adeta. En azından bu 20-30 bin yıllık maceramızın kısmını düşününce belli ki bilmek artık yetmemiş insana. Bunu sürekli bir şekilde anlatmanın yollarını aramış. Bunları bulup bunları kullanmaya başlamış görüyoruz ki. Sapere yetmemiş sapiens olarak. Bunun üzerine bir de narrate arayışı içerisine girişmiş. Ve bir de sadece bildiğini anlatmak istemekle bununla kalmayıp o bildiğini bir de kalıcı hale dönüştürmek isteyen, o bildiğini yazı ile depolamak isteyen insan. Çünkü düşününce edebiyatımız, bilimimiz, geçmişten bugüne o kayıt altında tuttuğumuz değişik değişik şekillerde tüm birikimlerimiz, yazıtlarımız, kitaplarımız, bilgi birikimlerimiz. Ve düşününce şu anda da adeta eskilere bir büyü gibi gelecek olan dijital kaynaklarımız. Belli ki bildiğimizi kalıcı hale getirmek istiyoruz. O geçmişteki tek başına İskenderiye Kütüphanesi bile bunun zaten en âlâ bir nişanesi değil mi zaten? Yazmak, üretmek, çoğaltmak, yaratmak adeta bir zihinsel olarak üreyiş değil mi zaten? Evrimsel paradigmadaki üremeyi düşününce. Libidonun bizdeki farklı bir tezahürü bu. Çünkü normal biyolojik üreyişin yanı sıra aynı zamanda zihinsel üreyiş. Ve bu libidonun tezahürü böylelikle hayvanlarda sadece çiftleşerek ama bizde aynı zamanda kültürün yaratılması ve zihnin üremesi. Karnımızı doyurup güvenlik ihtiyacı arayışımızı da sonlandırınca anlam arayışına giriyoruz belli ki. Son geldiğimiz hallerde şunu gösteriyor ki o anlamı buldukça da bunu anlatmak istiyoruz. O ilk ikisini, besin ve güvenlik ihtiyacını şehirler büyük oranda halletti. Ve bir bakıma şehirleri de belki de bu sebeple kurduk zaten. Sonrasında anlamı arayalım ve bu anlamı buldukça birbirimize anlatalım diye. Bunu anlatmak ise ekstradan büyük bir mesele. Bu anlamları anlatmak için o türün birbirine yakın olması gerekiyor ilk başta. Yakınlık gerekiyor. Ve bunu şehirler zaten ilk başta kendi iç özellikleriyle hali hazırda sağlıyor. Fakat bu noktada ne zaman bu yakınlıktan uzaklaşıp kendimizle baş başa kalmamız gereken zamanları da bunun içerisinde iyi belirleyerek, bununla iyi harmanlayarak ve bu anlamlar da anlatılırken işte birbirimize, bir ötekine daha iyi ulaşabilmek için kullanılması gereken metotları da kulağımıza fısıldıyor adeta evrilmekte olduğumuz.
Kendinize iyi bakın ve esenlikle ve görüşene dek huzurla kalın.